Müslümanın hayatı sabahleyin kalktığında yeni güne başlarken niyetle başlar. Eğer yeni güne huzursuz bir uyanışla kalkıyorsanız tedavi olmak zorundasınız. Bunları konuşacağız. Huzursuz kalkışlar hastalıktır. Huzursuz kalkışlar geçmişteki travmaların birikmesi de olabilir. Yaşadığınız olumsuz şeyler de olabilir. Ama normal bir insan sabah kalktığında yatağından mutlu kalkmalıdır. Huzursuz kalkıyorsa bunun çözümünü bulmalıdır. Hayatı kendine zindan etmemelidir. Ben 2 saat sonra kendime geliyorum diyen insan hastadır, tedavi olmalıdır. Mutlaka bünyesinin bir yerinde bir tıkanıklık vardır. Hayata başlayan kişi besmeleyle, hamdeleyle, salveleyle başlar. Temizliğini yaptıktan sonra en temiz şekliyle her yeri bırakır. Arkasında temizlenecek bir şey bırakmaz Müslüman. Müslüman temiz olur. Müslüman ak, pak olur. Müslümanın kaşları uzun olmaz. Müslümanın burun kılları uzun olmaz. Müslümanın kulaklarındaki kıllar uzun olmaz. Müslüman bunlara dikkat eder. Ağzının kokusu varsa bunu gidermeden kesinlikle çıkmamalı. Karanfildir, zeytindir, her neyse bununla telafi etmelidir. Ağzı kokan Müslüman karşısındakini rahatsız eder. Buna dikkat etmelidir. Yiyeceği yemeğini paylaşmalıdır. Paylaştığı yemek artar. Zannetmesin ki azalır. Mutlaka %100 artar. Eskiden bir adet vardı kıtlık zamanında. Eve misafir geldiği zaman elma portakal varsa ortada karyolanın altına sürülürdü. Orada beklerdi misafir gidene kadar. Bu kıtlığın alametiydi ama yanlıştı. Bölüşerek çoğalırdı her şey. Müslüman cömert olur, cimri olmaz. Müslüman her zaman herkesten yemez. Müslüman verir. Cimrilik büyük bir hastalıktır, tedavi edilmelidir. Kur'an-ı Kerim'de ayettir cimriliğin nasıl olduğu.